Neresi, bu tarafa gel.
Buradayım. Dur, burada mı?
Yeni videomuzun sonu.
<laughs> Şey.
El sallıyorsun.
Tabii.
Ya öyle bir şey yok. Sen sallamayabilirsin. <laughs>
Ben sallarım çünkü benim sosyal anksiyetem var. <laughs> Ne yapacağım?
Bakayım. Olabilir.
Bugün şıllık yemeye geldik.
Şıllık tatlısı yiyoruz. Dışı krep gibi bir şey.
Miroğlu'na.
İçinde kaymak ve Antep fıstığı var. Tadını yapıyoruz şimdi. Böyle başarılı. Güzel bir tatlı. Ama işte tam dondurmayla dengelersin.
Aynen.
Ağır olur diğer türlü.
Evet. Ben böyle
Hmm.
Ben öyle yapmak istedim.
Güzel.
Değil mi?
Dondurmayla bayağı iyi gider.
Değil mi?
Evet, arkadaşlarımız getirdi bizi.
<laughs>
Şıllığa puanım 9. Bayağı iyi. Bir porsiyon daha söyledik.
Ben 8 ver. Ben 8 verdim. Dondurmayla iyi gidiyor.
Onun puanları biliyorsunuz yani böyle saçma sapan. Çikolataya 9, çikolataya 9 veriyor. Bak bak. Şşt. Orada ne var?
Bak şimdi mesela o çektiğin şeymiş balon. Şu.
Hangisi?
Şu.
Çektiğin derken?
Tabii fotoğrafını çektin ya şunu.
Aa, komplesi. Çektim bugün. Bak bakayım.
Abi ya.
Ablanın bileziği iyiydi bu arada, gördün mü?
Görmedim.
Ben güzel atlanıyor mesela.
O bizimkinden iyi çekiyordu.
Nerede masa ayarlayacaklar.
Çağdaş Ocakbaşı'ndayız.
Bekliyoruz daha masa.
Puanın kaç?
Dur be.
Puan kaç?
Masa ayarlayacaklar. Bir de dışarı oturacağız.
Puanını söyle.
Neye puanım?
Ben var ya. Felaket lezzet.
Hoş bulduk.
Abi patlıcanlı ne oluyor? Patlıcanlı kebap mı?
Patlıcan kebabı. Şeyler büyük. Bizim yediğimiz bunun yarısı kadardı.
Ben ama küçüktüm.
Hadi al bir tane de.
50 liraya almışlar Antep'te. Bundan da küçükmüş.
50. Öyle mi?
Evet, taş gibiydi.
Şu an bana biraz küçük bile geldi biliyor musun?
Yok balım böyleydi ya.
Esas boyutu bu arkadaşlar böyle.
Böyleydi böyleydi.
Bunu limon sıkıyorlar değil mi?
Aynen, içine limonu bas.
Yeseniz arkadaşlar. Bu daha güzel bu arada. Bizim oraya yediğimizden. Oraya yediğimiz taş gibiydi.
Diyorsun.
Çok küçük ve çok kızarttılar muhtemelen.
Çok, taş gibiydi yani.
Ben onu daha çok sevebilirdim. Tut bakayım onu. Ben de çekeyim.
Benim çıktı. Benim yumuşak.
Neydi?
Penti yapmaya gidiyor. Ceviz falan.
Ben diğerini daha çok beğenirim muhtemelen bu arada. O daha kızarmıştı.
Evet.
Bu da güzel.
Sen tam çıtır seviyorsun demek.
Evet. Yeterli gibi. Tamam. Bayağı güzel arkadaşlar.
Ben de sizi bekledim onu.
<laughs> Böyle lezzetli.
Ciğer.
Güzel.
Patlıcan kebabı.
Bu da
Bu da
Sizin yediğiniz ciğer böyle miydi?
kuşbaşı.
kuşbaşı.
Küçük müydü?
Böyle olması lazım ya.
Evet.
Evet, o civarda.
Bu da biraz acılı ama
Bu sefer iri yine.
Beğendin mi?
güzel, lezzeti güzel.
Merak ettim.
Ama lavaş istiyorum.
Lavaş mı istiyorsun?
Evet.
Kimyon var mı orada?
Patlıcanlı kebap. Başladım mı?
Patlıcan kebabı aynen.
Patlıcanlı kebap. Ne maçı?
Galatasaray'ın maçı varmış 7'de.
<laughs> Tam yorumlaman gerekiyor artık. Yemeği bırak da <laughs> yorum yap artık.
Beğendim. Ama Antep'teki daha güzeldi.
Daha mı güzel?
Evet.
Tamam tabii.
Antep'teki bir tık daha güzeldi ama bayağı iyi yine. Bunda 8,5 var. Bakacak mısın tadına?
Tamam güzel. Aa, yapacağım, kendim aldım ya bir tane.
Tamam.
Antep'teki 9 muydu?
<laughs>
Antep'teki ben çok hoşuma gitti.
Yorumlamam lazım, çok iyi.
Böyle yeniyormuş o da. Öyle söylediler bize.
Evet böyle.
Yani şeyin arasına saracaksın. Aa, çok sıcak.
Sıcak mı?
Canım çok sıcak. Biraz bekle.
Nasıl yedin?
Ama doğru söylüyorsun. Antep'teki harbiden güzeldi. Ama ne kadar kötü olabilir ki?
Hı hı.
Anladım.
Sen kaç veriyorsun?
Benim 8'im var ya.
Tamam.
Sen puan konusunda biraz daha cimrisin.
Yok ya ben...
Ciğer yeniyor burada da.
8.
<laughs> 8 mi?
Hepinizin yiyişine 10 veriyorum.
İçli köfte. <laughs>
<laughs> İçli köfte yiyemedim.
Yarım içli köfte. <laughs>
O.
Arkadaşlar bugün neler yedik? Bir tane patlıcan kebabı. Ciğer. Ciğerler çok tatlıydı burada. Mükemmeldi. Bir de kuşbaşı yedik. Mekana genel puanım 9. Çok hoşuma gitti. Patlıcan kebabı Gaziantep'teki daha iyiydi sadece ama fiyat performans buradaki daha iyi. Sen yorum yap.
Yedik. <laughs> Neyse ben genel olarak sevdim. Muratcan kadar tabii ki yükselmedim ama güzel de ortalamanın üzerinde. Her türlü buralar güzel yani. Ama katılıyorum. Antep'te yediğimiz daha güzeldi ama porsiyon olarak daha küçüktü. Burası biraz daha büyük ve dolu koymuş. O yüzden sevdik. 8,5 veriyorum ben.
Teşekkür ederiz <laughs> getirdiğiniz için.
<laughs>
Abim başım üstüne her zaman bekleriz. <laughs>
Kahvaltıya geldik ama böyle bir kahvaltı. Direkt davet edildik. <laughs> Sofradalardı ve davet ettiler. Gelin kahvaltı yapın diye.
Göbeklitepe'ye gitmeye çalışıyoruz. Biraz yolumuz uzun.
Bir saat.
Umarım yürümek zorunda kalmayız. Çünkü çantalarımız var.
Ama hiç araba geçmiyor.
Evet ama kimse yok. Ben yanlış girişten girdiğimizi düşünüyorum. Ama yine de net bir şey söyleyemem bu konuda. Murti burada.
Ya bak.
Ben buradayım. Biraz yorgunuz.
Daha hiç araba gelmedi ya.
Hava sıcak. Daha doğrusu şöyle güneş yakıyor harbi. Ama biz nereden bilelim?
Çünkü çantalarımız var.
Ama hiç araba... Hadi salla.
Hadi hadi gelin gelin, bu tarafa bu tarafa, nereye gidiyorsunuz?
Salla salla salla. Hadi güle güle. Hadi el sallayın bakayım bir. Salla, el salla. Ama evler güzel. Güzel yapıyorlar. Evet, güzel güzel. Harbiden beğendim bu arada.
Hı hı.
Baksana. Bak bakayım. Değil mi? Bununla. Ha, sorsana. <laughs>